Hayaller kuruyorum birer birer, hiç sormuyorum kendime oluyor neler. Duruyorum, bakıyorum etrafa,
Yıllar önce bir kitap okumuştum. Uyuyan herkes çocukluğuna döner diye yazmıştı yazar.
bir şey anlamamış,
Belki de büyümemiz için uyanmamız gerekiyordu.
hiçbir şey anlamamış kimseler.
Hayat ince bir çizgiyse eğer, bir ucunda doğum, diğer ucunda da ölüm vardı. Sonsuz uykuya daldığımız o an, bir daha uyanıp uyanmayacağımızı bile bilmiyorduk. Çektiğimiz bütün acılar, yaşadığımız bütün korkular aslında sonunu bilmediğimiz uzun bekleyişlerin çilesiydi. Ne geliyorsa başımıza insan olduğumuz için geliyordu işte. Gözyaşlarımız okyanusa düşen bir yağmur tanesi gibi kifayetsiz kalıyordu pişmanlığımızı anlatmaya. Hikayenin son cümlesi yazılmamıştı henüz. Girişten sonra atılan düğüm bile daha çözülmemişti. Belki de çözülse hiç merak etmeyecektik sonunu. Belki de korktuğumuz için. Kalbimiz bir sır perdesinin arkasında kendi karanlık kuytularına çekiliyordu. Ne kadar sakınsa da insan kendini, yine de bir umut çeviriyorduk sayfaları. Kalbimiz yorgun düşüp gözlerimiz uykuya teslim oluncaya kadar.
Tatilbudur.com'da erken rezervasyon 2013 kampanyası başladı. Kısa bir süre için %45'e varan indirim. Peşin fiyatına 12 taksit. Şimdi al, 4 ay sonra öde fırsatlarını kaçırmayın. Üstelik erken rezervasyon iptal sigortasıyla tatilini şimdi seç, istediğin zaman vazgeç. Tatil budur.